Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu haftada geçtiğimiz haftalarda olduğu üzere genel bir piyasa yorumumuzu yapalım. Burada ikinci olarak da sektörlere ve şirketlere değinelim bu haftaki yayınımızda da. Yurt dışıyla başlarsak açıkçası tarife gelişmeleri yine yurt dışı piyasalarda ön planda diyebiliriz. Burada ABD'nin Japonya ve Güney Kore'ye 1 Ağustos'tan itibaren geçerli olmak üzere %25'lik bir tarife kararı aldığını takip ettik. Tabii ki Güney Kore ve Japonya dışında da işte Kazakistan gibi, Tunus gibi, Tayland gibi 12 farklı ülkeye de tarife mektupları gönderildi. Açıkçası bu kararlar az çok bekleniyordu piyasalarda ve fiyatlamalara baktığımızda da etkisi oldukça sınırlı kaldı. Şu an için tarifelere ilişkin gelişmeler piyasalarda karşılık bulmasa da önümüzdeki dönemde yine uzun vadeli bir perspektifte küresel ticarete, yani küresel büyümeye getirebileceği riskler var ve bu nedenle de önümüzdeki dönemde, yani orta uzun vadede de bu tarife gelişmeleri piyasalarda baskı oluşturabilir. Ancak şu an için fiyatlamalar oldukça sınırlı. Kısacası küresel borsalarda temkinli iyimserlik devam ediyor diyebiliriz. En azından bu hafta genelinde. BIST 100'e dönersek içeride Borsa İstanbul'da açıkçası iç tarafta ekonomik verilerin, şirket gelişmelerinin fiyatlanmadığı ya da göz ardı edildiği dönem sürüyor. Şu an için ana gündemimiz ekonomi dışı, biraz da siyasi gündem. Biliyorsunuz burada 19 Mart'la başlayan bir süreç yaşadık. Burada piyasalar için hala bu sıcaklığını, yani bu süreç sıcaklığını koruyor. Tabii ki eğer tekrar o tarz ya da o tonlamada bir herhangi bir gelişmenin yaratacağı da volatilite burada yatırımcılar tarafından da endişelere sebebiyet veriyor diyebilirim. Nitekim hafta başı, yani pazartesi, salı günü de bu yine belediye başkanlarına ilişkin gelişmeler, haber akışlarıyla girdik haftaya. Bu dönemlerde bu tarz bilgi kirliliği özellikle dün çok yoğundu bu haber akışı. Bilgi kirliliği de oluşuyor açıkçası. Tüm bu bilgi kirliliği içerisinde de Borsa İstanbul'da da baskılar hissediliyor. Gün içi 10.000 puan altına kadar tekrar gevşedik. Şu an için biraz daha 10.000 puan civarında daha gelişmeleri takip eden, açıkçası tutunma çabası içerisinde olan bir piyasa fiyatlaması hakim. Diğer taraftan geçtiğimiz haftadan aldığımız bir momentum da var. Bu momentum halen daha pozitif tarafta kalmayı sürdürüyor. Eğer yeni bir toparlanma trendine giriyorsak bu hareketin arkasında da tabii ki Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentilerinin olduğunu da, artık bunların olgunlaşmaya başladığını da unutmamak lazım. Nitekim geçtiğimiz hafta Haziran ayı Enflasyon verisi açıklandı. Bizim kurum beklentimize paralel gerçekleşti. %1,37'lik bir artış vardı. Ancak genel piyasa beklentisinin ise altında gelen bir enflasyon verisi karşıladık. Tabii ki enflasyonun daha da böyle kontrol altına alındığını gösteren bu enflasyon verisinden sonra burada 24 Temmuz'a aslında gözler çevrildi. 24 Temmuz'da biliyorsunuz PPK'nın toplantısı var. Artık burada faiz indirim beklentisi olasılığı piyasalar tarafından artık %100'e yakın fiyatlanmaya başladı. Bu tablo özellikle bankacılık hisselerine alım getiriyor. Endekste yine geçtiğimiz hafta 10.000'in üzerine çıkmamızı da sağlamıştı bu gelişme, bu beklenti. Nitekim hatta 19 Mart'tan bu yana gördüğümüz en yüksek gün içi 10.400 puan seviyelerine doğru da yönelim vardı. Bu seviyeleri test ettik. Açıkçası bu ekonomi dışı gelişmeleri bir kenara bırakırsak, bıraktığımız senaryoda özellikle bu 24 Temmuz faiz indirim süreci yaklaşırken biz bu yine 10.400'ü seviyelere doğru yönelimler görürüz diye düşünüyorum. Tabii burada önemli nokta da şu, şu an için piyasa bizim kurum beklentimizde 250 baz puan bir faiz indirim yönünde. Ancak bazı kurumlardan da görüyoruz. Yani 250 değil 300-350 bekleyen yerli yabancı kurumlar da var. Açıkçası yapılacak demiyorum ama sürpriz ne olur? İşte bu 300 puan üzerinde bir faiz indirimi de gerçekleşirse tabii ki bu piyasalar açısından sürpriz olur ve daha da desteklemeyi sürdürür diye düşünüyorum. Özellikle şunu da tabii eklemekte fayda var. Para giriş ve çıkışı açısından giriş yönünde hala da güçlü bir dönemden geçiyoruz. Belki bu hafta evet bir miktar para çıkışı vardı, gözlemledik ama oldukça sınırlı kaldı bu para çıkışı. Genel tabloda ise yani yerli ve yabancı yatırımcı tarafında da para girişleri son dönemde artış gösterdi. Bu da zaten teknik görünümdeki iyileşmenin temelini oluşturuyor diyebilirim. Burada kısa vadeli ortalamaların Borsa İstanbul için, BIST 100 için kısa vadeli ortalamaların uzun vadeli ortalamaları yukarı yönlü kırmış durumda. Bu da tabii ki kısa vadeli teknik göstergelerin halen de pozitif tarafta kaldığını, pozitif sinyal ürettiğini bizlere işaret ediyor. Temel tarafa, yani teknikteki olumlu görünümden ziyade temel tarafa döndüğümüzde ise endeksin analistler tarafından 12 aylık ortalama hedef fiyatı yaklaşık 13.600 puan civarında. Bir süredir bu seviyelerde zaten. Bu da bugünkü pencereden bakıldığında da yaklaşık %35'in üzerinde bir getiri potansiyelini gösteriyor bize. Evet, şu an için belki mevduat faizinden yüksek diyebilirsiniz, yüksek değil diyebilirsiniz. Hatta önümüzdeki dönemde mevduat faizlerinde kademeli azalışlar görsek bile 12 aylık yani 1 yıllık uzun vadeli bileşiğinde bu %35'lik potansiyel ilk başta Tabii ki cezbetmiyor gözüküyor. Ancak bugünün penceresinden tabii ki potansiyel de yerinde durmuyor. Nitekim şirketlerde kademeli toparlanmalar gerçekleştikçe bir yerden sonra da piyasa bu potansiyeli göz ardı edemiyor ve yeni revizyonlar, 12 aylık hedef fiyatlarda yeni yukarı yönlü revizyonlar gerçekleşmeye başlıyor. Çarpan bazında baktığımızda ise Borsa İstanbul yaklaşık 5,5'luk bir fiyat, tahmini bir fiyat kazanç çarpanıyla işlem görüyor. Bu da gelişmekte olan diğer ülke ekonomileriyle kıyasladığımızda hala %50'lik bir potansiyeli bize işaret ediyor. İskonto anlamına geliyor. Yani özetle teknik taraftaki olumlu sinyaller devam ediyor. Temel tarafta da bunu destekler nitelikte. Özellikle faiz indirim süreci yaklaştıkça zaman zaman jeopolitik ya da siyasi akışlarıyla, haber akışlarıyla kısa vadeli dalgalanmalar gerçekleşebilir. Bu da normaldir. Ancak uzun vadede hala baktığımızda potansiyelin bizler devam ettiğini görüyoruz. Nitekim para girişlerinde de, yani pozisyonlanmalarda da son dönemdeki güçlü seyir devam ediyor. Şimdi genel bir piyasaları yorumlamış olalım. Burada ikinci çeyrek özeline sektörler ve şirketler özelinde devam edelim. Burada beklentilerimizden paylaşalım. Burada otomotiv sektörüyle başlayalım. Yılın ilk yarısı açıkçası oldukça canlıydı otomotiv tarafında. Burada talebin beklenen ÖTV zammı ya da ve hatta kurdaki hafif yükselişle tekrardan öne çekildiğini gördük. Haziran ayı otomotiv satışları %6,6 artışla yaklaşık 94 bin adede yükseldi. Hafif ticari araç tarafında ise yine %32'lik bir yıllık bazda iyileşme gördük. 10 yıllık ortalamalara baktığımızda da burada 10 yıllık Haziran ayı ortalaması %46'nın üzerinde de bir büyüme kaydetti. Hafif ticari araç segmenti dediğimizde tabii ki burada akla o taraftaki lider olan Ford Otosan geliyor. Haziran ayındaki ivmeyi de biz Ford Otosan için olumlu bir gösterge olarak değerlendirdik. Öte yandan Stellantis'in biliyorsunuz burada hisselerinin satın alınması vardı ve pazar payını %11 arttırarak Tofaş pazar lideri oldu. Bu da pazardaki büyümenin devam etmesi de tabii ki ikinci olarak Tofaş'a yarıyor diyebiliriz. Diğer taraftan Doğuş Otomotiv açısından ise de burada pazar lideriydi Doğuş Otomotiv otomobil tarafında. Yalnız bu Stellantis'le birlikte pazar ikinciliğine gerilemiş oldu. Yine de burada toplam artıştan da Doğuş Otomotiv'in de kazanım elde etmesini bekliyoruz. Bu nedenle aslında otomotiv tarafında yılın ilk yarısı işler iyi gitti. Belki finansallara yansımaları, karlılıklara yansımaları biraz daha baskılı oluyor. Burada marjlar korunamıyor. Ancak satış ve ciro bazında da burada birinci ve ikinci çeyrekte de işlerin iyi gittiğini gösteriyoruz. Uzun vadede de yine pazardaki bu dinamiklerle büyüme devam edebilir diye düşünüyorum açıkçası. Diğer taraftan İletişim sektöründe de işler iyi gitti. Özellikle tarife artışlarının şirketlerinin cirolarını desteklediğini gördük. İkinci çeyrekte de yine bu artışlar hasılat tarafını desteklemesini beklerim. Burada Turkcell ve Türk Telekom'u bizler takip ediyoruz. Turkcell'de burada 5G ihalesine ilişkin bir maliyet artışı önümüzdeki dönemde söz konusu olabilir. Ancak değerleme ve temel dinamikler anlamında da enflasyonun etkilerini gecikmeli yansıttığı için bu süreçte de Turkcell açıkçası avantajını koruyor. Bu Turkcell için bahsettiğimiz gelişmelerin Türk Telekom için de aynı benzer durum geçerli. Diğer taraftan model portföyümüzde bulunan havacılık şirketleri Türk Hava Yolları ve Türk Havalimanları bulundurmayı, yani takip etmeyi sürdürüyoruz. Burada Pegasus ise araştırma kapsamımızda olmasa da yakından takip ediyoruz. Pegasus'un bu Ocak-Mayıs dönemi toplam yolcusu %14'lük artış kaydetti. Türk Hava Yolları'nın %3,7 artış kaydetti Mayıs ayı itibariyle. Hatta bu sabahta Haziran ayı verilerini gördük. Haziran ayı verilerinde Türk Hava Yolları'nda da bir miktar toparlanma vardı. Haziran ayı iyi geçmiş. Burada da toplam yıllık %3,7 büyümeden %3,9'a ulaştı Türk Hava Yolları tarafında. TAV tarafında ise yolcu artışları bu yıl %5'i üzerinde gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii yolcu sayısı bakımından bu yıl birinci sırada Pegasus oldukça iyi bir dönemden geçti. Değerlemeler açısından havacılık şirketleri özelinde uzun vadeli potansiyelin devam ettiğini düşünüyorum. Daha dar pencerede, yani önümüzdeki ikinci çeyrek için düşünürsem burada yolcu sayıları evet ciroyu destekleyecektir. Hasılat yaratımını destekleyecektir. Ancak biliyorsunuz burada son dönemde bir jeopolitik riskler yaşadık. Şirketler özellikle uçuş rotalarını yeniden belirlediler. Bu da birim maliyetlerde artış demek. Diğer taraftan enerji fiyatlarında da ani sıçrayışlar gördük. Bunun da tabii ki maliyetler olarak dengelenmesi söz konusu olacak. Ocak'ta personel tarafı zaten bir asgari ücret zammı vardı. Bunun etkilerinin ikinci çeyrekte de devam etmesini bekleriz. Açıkçası tüm bu maliyetler ikinci çeyrek havacılık şirketleri açısından karlılık marjlarında biraz baskı oluşturabilir. Biz toplam bir hani asıl toparlanmanın ikinci çeyrekte değil üçüncü çeyrekte gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Üçüncü çeyrekte daha iyi performanslar görürüz. Ancak ikinci çeyrekte dediğimiz gibi marjlar üzerinde havacılık tarafında baskılar yaşarız diye düşünüyorum. Üçüncü sektör ise gıda perakendesi. Burada yüksek enflasyon beraberinde marketlerin finansallarını desteklemeye devam ediyor. Hem gıda hem de gıda perakende tarafı dış şoklara karşı da daha defansif bir görünümde sektör. Burada da Migros'u biz model portföyümüzde tutmayı sürdürüyoruz. İkinci olarak da BİMAŞ'ı takip ediyoruz. Yine bu ikinci çeyrekte de bu şirketlerin finansallarında da kademeli toparlanmalar görmeyi bekliyorum açıkçası. Dördüncü sektör olarak bankacılığa değinelim.
Burada hatırlayalım, bu yıla %50 seviyelerinde bir faizle başladık. Politika faiziyle başlamıştık. Ancak Ocak ve Mart ayında gelen indirimlerle birlikte gevşeme süreci başlarken yaşadığımız bir Mart dönemi vardı. Mart döneminden sonra da tekrardan tablo tersine dönmüş oldu. Bu durum özellikle burada ikinci çeyrek finansallarında bir zayıflık beklentisi oluşturdu, beraberinde getirdi. Tabii ki bu zayıflık beklentisi de bankaların değerlemelerinde baskı oluşturdu. Şimdi ise gözler burada altını çizdiğimiz üzere 24 Temmuz'daki bu PPK toplantısında olacak. Şimdi ise burada faiz indirim sürecinin başlayabileceği, hatta Ağustos ayında bir toplantı yok ancak Eylül ve sonrası süreçte de toplantılarda da bu faiz indiriminin devam edebileceği fiyatlanmaya başladı. Tabii ki burada düşük faiz demek bankalar açısından kaynak maliyetlerinin azalması, kredi tarafında da eğer iştah sürmesi durumunda da doğal olarak karlılık marjlarında toparlanma anlamına geliyor. Tabii ki karlılıklar iyileşirse dolayısıyla bankaların değerlemeleri açısından da pozitif bir görünüm ortaya çıkar. Böylece özellikle özel bankalar burada ön planda fiyatlanmaya devam ediyor. Kamu bankaları ise daha dar marjlarda, daha dar karlılık marjlarıyla çalıştığı için ikinci planda kalıyorlar. İkinci çeyrekte burada dışsal şoklar nedeniyle evet karlılık taraflarında bankacılıkta biraz baskı görebiliriz. Ancak yine uzun vadede ise bankacılık sektörünün yeniden potansiyeline ulaşma çabasında olacağını düşünüyorum açıkçası. Giyim perakendesi tarafında ise Süven, Desa, Mavi Bizler'in araştırma kapsamında. Burada ilk çeyrekte bu şirketlerin genel finansal performansları baskı altındaydı giyim perakende tarafında. İkinci çeyrekte de özellikle bu yine karlılık marjları tarafında benzer baskının devam edebileceğini düşünüyorum. Uzun vadede ise Mavi'nin potansiyelinin devam ettiğini vurguluyorum, düşünüyoruz ve yine Mavi'yi model portföyümüzde tutmayı sürdürüyoruz. Diğer taraftan biliyorsunuz ikinci çeyrekte yani Nisan ayında bir elektrik tarifelerinde %20'lik artış vardı. Bu ikinci çeyreğe yansıyacak bu fiyat artışı hem elektrik üreten hem elektrik dağıtım şirketleri açısından da marjlar üzerinde bir miktar kademeli iyileşme görebiliriz. Ancak genel tabloda yıl geneli yine enerji tarafında da karlılığın, yani enerji sektöründe karlılık tarafında baskıların yıl genelinde devam etmesini beklerim açıkçası. İhracatçı şirketler hem de enerji ve ham madde duyarlılığı yüksek olan, burada demir çelik diyebiliriz, buna kimya diyebiliriz, petrol, cam, seramik, imalat gibi sektörlerde de açıkçası baskı devam ediyor. Burada da ikinci çeyrekte de bu karlılık tarafında baskıların devam etmesini bekliyorum. Beyaz eşya tarafında da yine benzer nitelikte baskılar sürüyor. Faiz indirim sürecinin yeniden başlayacak olması belki talep canlanması beklentisi yarattı. Bu da açıkçası hisselerde bir miktar güçlü duruyor diyebilirim beyaz eşya tarafı. Ancak ikinci çeyrek özelinde baktığımda karlılık tarafında da bu baskının süreceğini düşünüyorum. Yılın ikinci yarısında ise beyaz eşya tarafında kademeli bir iyileşme, toparlanma görebiliriz. Ancak bu kademeli iyileşmede sınırlı kalmasını bekliyorum.
Savunma sanayisi zaten son yıllarda burada geçtiğimiz yayınlarda da bahsettik. Çok güçlü bir hikaye yazdı. Yazmaya da devam ediyor. Ancak son dönemde bu jeopolitik risklerle bir nevi önden fiyatlama görüyoruz hisseler özelinde. Bu nedenle uzun vadede potansiyeli devam etse de savunma sanayinin kısa orta vadede bir soluklanma, yani duraksama görürsek de bunu normal karşılarım. Burada da zaten yakından takip etmeyi sürdürdüğümüz şirket sektör lideri Aselsan. Turizm tarafında ise gelen akışları sizler de zaten takip ediyorsunuzdur. Açıkçası fiyatlamalar önceki yıllara göre daha zayıf durumda. Güçlü bir sezon, o beklenen güçlü sezon başlangıcı da şu ana kadar tam anlamıyla gerçekleşmemiş durumda. Bu nedenle turizm tarafında da yine en azından ikinci ve üçüncü çeyrekler için burada yıllık bazda baskılı performanslar görebiliriz. Konut tarafında bir süredir evet faiz indirimlerinin fiyatlandığını görüyoruz ve bu fiyatlanma eğilimi de, pozitif fiyatlanma eğilimi de devam ediyor. Sektör lideri konumundaki emlak konut özellikle bu birinci çeyrek performansıyla öne çıkmıştı. Ancak son dönemde yaşanan bu yüksek primin, yani iyi bir performansın ardından hala bu seviyelerde, bu oranda potansiyelin devam ettiğini söylemekte açıkçası güç. Diğer taraftan bazen şöyle sorular da alıyoruz. İşte ABC konut şirketi çok iyi performans gösterdi ama bu şirketlerde gitmedi. Acaba bunlardan çıkıp bunlara girelim gibi bir strateji seçelim mi gibi soruları da takip ediyoruz. Açıkçası konut tarafında ana strateji bu olmamalı. Gidenlerin veya daha iyi performans gösteren ya da daha kötü gitmeyen şirketlerin kendine has dinamikleri var. Tabii ki her GYO'yu ayrı inceleyip değerlendirmek gerekiyor. Burada sektörüne görece, yani konut sektörüne görece çarpanları takip edilmeli. Burada çarpanlarına göre, sektör ortalamasına göre nerede konumlanıyor şirket, bunlar incelenip hareket edilmeli diye düşünüyorum. Gayrimenkul konut tarafında da bizler emlak konutu sektör lideri olarak yakından takip etmeyi sürdürüyoruz diyelim. Genel bir ikinci çeyreğe ilişkin beklentilerimizi, sektörel şirketler üzerinde beklentilerimizi de böylece paylaşmış olalım sizlerle. Önümüzdeki hafta yayında yine paylaşmamızı istediğiniz bir şirket ya da sektör analizi istediğiniz olursa da lütfen aşağıdaki yoruma yazın. Haftada bunları değerlendirmiş olalım. Şimdiden herkese iyi günler, iyi haftalar diliyoruz.